Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocuklarıma yaptığım minik mutfak havlularını tanıtmak istedim. Eğer isterseniz tabii ki arzu ederseniz yapılışlarını da gösterebilirim. Bunu kurdaleden iğneyle yaptım. Kurdale işi. Bu bir iğne oyası. Modelimiz böyle. İsterseniz arzu ettiğiniz modelleri size gösterebilirim. Bu da böyle. Bunu da boncuk işi, boncuk sarma yaptım. Çok da şık oldular. Ben bunları kendi çocuklarıma yaptım. Bu da pembişlisi kurdalelerin. Bunu da böyle denedim arkadaşlar. Yıldız modeli. Bu da böyle bir model. Bu da yıldızlı yine. Bu da böyle bir pembişli. Arzu ettiğiniz olursa arkadaşlar bana yazın. Ben çekmeye çalışırım. Mutlaka çekerim de. Yani istediğiniz modeli gö- bu modeli göster, tarif et dediğinizi yazın. Ben size mutlaka çekimini yapar, yayınlarım. Bu da böyle bir havlumuz. Daha kanepçe havlularım da var arkadaşlarım. İsterseniz onları da gösterebilirim bir ara. Küçük havlularım böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.